Merhaba sevgili dostlar, yine çok çılgın, efsane bir video ile karşınızdayız.
Alkış, alkış, alkış.
Biliyorsunuz daha önceki videolarda arabamıza köpük sıktılar. Başına gelmeyen şeyler kalmadı. Şu anda içeride Kartunik Osmaniye'de arabamız sökülüyor arkadaşlar. Biz de bu arabayı yaptıracağız ama parasını kimden alacağız onu düşünüyoruz. Bu işleri başıma kim açtı?
Mami.
Bu arabanın parasını kim ödemeli?
Mami.
Bizi o kandırdı kardeş.
Her şey Mami.
Vallahi o bizi o kandırdı.
O zaman arkadaşlar Mehmet abiyle pazarlığımızı yapacağız. Arabamız ne kadar tutuyorsa gidip parayı Mami'den takdim edeceğiz. Nasıl mı edeceğiz? Onunla alakalı çok güzel planlarım var. Mami arabasını her zaman Yaşar Usta'nın garajına koyar.
Aynen.
Ben de Yaşar Usta'ya durumu izah edeceğim arkadaşlar. Bizim o arabayı oradan bir şekilde kaçırmamız gerekiyor. Mami'nin arabasını kaçırıp uçuruma yerleştireceğiz. Şu an ben ise araba gidecek. Uçuruma yerleştikten sonra Mami'yi çağıracağız. Ama Mami arabasının nerede olduğunu bilmeyecek. Bizim sunduğumuz görevleri yapar, paramızı öder. Yaptığımız eziyete katlanırsa arabasını tekrar alır. Planlar tıkır tıkır işlerse hem arabamız yapılıyor hem de Mami'nin içinden geçiyoruz ve seyirciler Mami'ye pusu istiyordu.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Bu videoda pusuyla da karşı karşıyasınız. Arabamızı modifiye edip bize teslim edeceksin. Borcumuz ne tutuyor?
Ya bir şeyler yaparız de, sen de yabancı değilsin, Mami de yabancı değil oğlum.
Tamam, bizden maliyetini al o zaman. Ne kadar maliyeti?
45.
45.
He.
Ben başka bir firmaya gideyim abi. Olmaz, çok pahalı.
<laughs> Araba bende oğlum, söktük artık, nereye gidecek?
Ver elini. 20.
Oğlum %50 pazarlık nerede var lan? Sen deli misin oğlum? Allah Allah. 35 olsun lan sana.
20 dedim, sen 35 dedin. Ağzımı açıp bir kelime kullanacağım. Beni kırma. 22'ye bitti bitti.
Dedi. Ya oğlum deli misin?
Bitti abi.
Yarı yarıya pazarlık mı olur ya?
22 fazla vermem. Söktün arabayı, ben karışmam.
Niye?
Hiç vermem.
Tamam hediyem olsun lan, ne olacak sanki ya?
Abi kardeşler mi?
He.
Tamam he.
Tamam.
Senin canın sağ olsun ya.
Hediye değil de 22'ye bağladık bu işi. Arkadaşlar şimdi 22 bin liraya işi bağladık. Biz ne yapacağız? Mami'den 122 almamız lazım.
Aynen, aynen.
Çünkü Enes var burada, Arif var.
Ya buradayım.
Bunlar da bana yardım edecek. 100 lira koyduk üstüne biz oraya gidene kadar.
He, yarısı benim miydi?
22 Mehmet abinin 100 de bizim. Araba da yapılıyor. Şimdi buradan ayrılıyoruz. İlk fırsatta Mami'nin yanına geçiyoruz. İzleyin bakayım neler oluyor.
Hadi gidelim.
Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Yaşar Usta'nın dükkanına geldik. O parayı bir şekilde Mami'den almamız için arabayı almamız lazım. Yaşar Usta'yı ikna edebilirsek İnşallah buradadır. Planlar tıkır tıkır işlerse bugün efsane şeyler izleyeceksiniz. Hadi bakalım. Fıtı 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 fıtı. Kayıttayız usta, müsaitsen bir video.
Siz bir şeyler çeviriyorsunuz, gene bir şey var.
Videonun içerisindesin.
Lan oğlum yeni geldiniz lan, lan bırakın lan.
Geç kardeş.
Bırakın oğlum, bırakın lan. Lan oğlum nesiniz lan siz?
Doğru söylüyor baba adam. Doğru söylüyor adam.
Şimdiden bu adamı şimdiden kızdırırsanız.
Hayırdır? Kur'an çarpsın yemin ederim.
Ya.
Ya geri gelmez, şuna sarılmayın ya.
Paketli usta.
Ben açarsam yiyin. Şimdi yiyin bak.
Tabii doğru söylüyor. Ha.
Şimdi yiyin.
Kapıdan girerken ne dedim biliyor musun usta?
Ne dedin?
Yaşar Usta dedim, durumu dedim, izah edersek bizi anlar dedim. O dedim, amca dedim, baba dedim, dede dedim, insan dedim, insanlık bilir dedim.
Evet. Evet. Evet.
Vicdanlı.
Bunları niye söyledim biliyor musun?
Gerçek olduğu için.
Siz bunları söylerken benim böyle şımaracağımı mı zannediyorsunuz?
Onun için demiyorum.
Estağfurullah ustam.
Yok zaten sen.
Sen...
Biliyorsunuz ben adaletli olmayan hiçbir şeye yok.
Estağfurullah.
Ha.
Kesinlikle.
Aynen usta.
Şimdi bir durum var ustam. Biz bugün ustam Mami'ye pusu yapıyoruz.
Bitmedi. Mamiye pusu yapıyoruz.
Evet. Bizimle misin değil misin? Sana bunu sormaya geldik. Yeğenlerinin yanında mısın? Şimdi ustam şöyle bir durum var. Mami benim arabaya köpük sıktı. Mami'nin arabası lazım bana. Mami'nin arabası da zaten burada duruyor. Senin garajda. Niye burada durduğunu?
Eğer aklıma gelmediyse namert. Kur'an çarpsın aklıma geldi. Çünkü şöyle deminden beri Mamiye pusu diyor ya. Ulan düşünüyorum taşınıyorum tamam da pusu diyor da benim ne yapmam gerekiyor? Veyahut Mami'nin neyini biliyorum. Şöyle bazı şeyler aklıma geldi olmaz dedim ama araba burada ya dedim tamam.
Yumuşadı biraz. Bak yumuşadı, bizden yana olacak.
Araba.
Yumuşadı.
Şimdi araba ne olacak bana bir anlat.
<laughs> Ustam arabayı istiyor senden.
Hı.
Şöyle 1-2 saat araba bizde dursun. Mami arabasıyla korkutup yani benim arabanın borcunu Mami ödeteceğiz, masrafını bu. Bunda adalet var mı yok mu sen söyle.
Şimdi şöyle bak, arabaya zarar vermeyeceksiniz.
Yok, Mami'nin
Yok.
Yok.
Yok
arabasına zarar vermiyor.
Biz sadece kullanacağız
yok ustam yok.
Şimdi bak ben Mami'yle kötü olacağım.
arabayı.
Mami bana iyi demeyecek, benim üstüme oyun oynayacak, ben onu da biliyorum.
Arabaya bir şey olursa beni sil. Yeğenlikten sil. Arabasına zarar vermeyeceğim ama ürküteceğiz. Benim arabamın masrafını ödesin. Bir de kendini biraz madara edelim. Benimle beraber. Hem senin buradaki intikamın, oradaki intikamın, sana yapılanlar, bana yapılanlar, bize yapılanlar. Biz bir aileyiz ustam. Şu anahtarı ver de gidelim.
Pek senin bana yaptıkların olacak.
Bana da bir gün istediğini yap ustam. Ne diyorsan o.
Tamam söz veriyorum bak arabayı vereceğim.
Ustam.
Ha?
Ha.
Ha?
Nereden alacağız onu? Aşağıdan mı isteyecek? Valede mi? Nerede?
Valla benim gelmem lazım.
Hadi gidelim o zaman. Bu arada Mamicim, Yaşar Usta da benimle beraber bu videoda baştan sona kadar.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bugün benimle.
Sağ ol usta.
Valla ne yazık ki öyle oldu yani.
Bak. Evet. Araba bizde. Bu saatten sonra Mami düşünsün.
Göreceksin.
Haydi. Oğlum. Haydi. Oğlum sen bittin Mami.
Arif, şimdi arabayı çalıştırdım, D'ye taktım.
Ya baba. Tamam.
Ayağım frende.
Bıraktım.
Freni bıraktığın an araba gidiyor zaten. Az geriye çekil, gösteriyorum. Bak arabayı nasıl atacağım? Şuraya yanaştırdığımızda.
Lan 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 Sefa. Sefa dur lan.
Şu an ben insem araba gidecek. Bak Arif.
Böyle yapacağım.
Gidiyor, görüyor musun?
Gördüm, tamam.
Ayağımı çekip çıksam uçurumdan gidecek.
Tamam baba.
Evet arkadaşlar, arabayı bırakıyoruz. Ekipten arkadan bizi takip edenler vardı. Bizi alıyorlar ve Mami ile buluşmaya gidiyoruz. Görüntülü aradığımızda arabanın dışına gel.
Aç.
Görüntülü bir şekilde burayı Mami'ye göster. Hatta bu videoyu da izletiriz, doğru mu? Aşağıyı çektin mi? Gel. Ver. Komple uçurum.
Oo, tam bak şu da durur ama ha.
Durur mu?
He, orada durur kardeşim, bir şey olmaz.
Tamam.
Bence bırakayım.
Sen gene de bırakma da.
Bırakmayayım, tamam.
Mami'nin tek sevineceği nokta gerçekten arabası çok manzaralı bir yere uçuyor. Göl manzarasına bak. Şimdi her şey tamam, plan tıkır tıkır işliyor. Mami'yi arıyoruz. Bu saatten sonra ipi elimizde. İstediğimizi yaptırırız diye düşünüyorum. Ulaşabilirsek tabi. Yani telefona bazen bakmıyor sporda olduğunda. Bir de spor yapıyor böyle.
Dur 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 dur, bende bir video var.
Şişmanlamak için falan.
Anan elimde mami diye.
Bak bak. Mami'nin anasıyla geziyor Enes de.
Mami, anan elimde anan. Haberin ah. Haberin olsun.
Ne geziyorsun sen Mami'nin anasıyla?
İşimiz vardı da fıstıkçıya gittik.
Allah Allah. Tekrar arıyoruz. Tekrar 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 tekrar. Açana kadar devam. İşte.
Alo.
Alo.
Mami, anan elimde anan.
Ha.
Haberin ah.
Mal mı o çocuk?
Alo. Enes ananı kaçırmış, haberin var mı?
Ya salak salak hareket etmeyin ya. Gerizekalı mısın oğlum?
Kardeşim nasılsın, iyi misin? İş hayırlı sporlar inşallah, iyi body'ler.
Sağ ol, sağ ol Sefacığım. Allah sana da nasip eylesin.
Sana bir iyi bir kötü haberim var.
Önce iyiden başla.
İyi düşünmedim de kötüyü söyleyeyim de iyiyi buluruz.
Salak mısın sen lan? Ne oldu? Biri mi öldü?
Yok, araban kaçırıldı. Şu anda araban uçurumun kenarında. Bizden komut bekliyor. Araban uçurumdan uçabilir. Biz de Yaşar Usta'nın çiftliğinde toplantı salonunda seninle toplantı yapmak adına seni bekliyoruz. Şöyle bir toplantımızın konusu şu. Benim arabanın masrafı 122.000 TL çıktı. O Mercedes var ya, köpük sıktığınız.
E benimle ne alakası var? Sen salak mısın lan? Getir. Hani arabayı neden aldın sen?
Toplantıda bunların hepsini konuşacağız. Yaşar Usta'nın çiftliğine gelirsen sevinirim.
Ya Sefa salak salak iş yapma kardeşim.
Gel Arif'i görüntülü arayalım. Arabanın nerede olduğunu gör. Uçurumun kenarında. Hatta sana şu an video atıyorum. Arabanın videosunu atıyorum. Araba elimizde. Bekle. Atıyorum, tamam mı?
Sefa salak salak iş yapma. Benim arabamı getir kardeşim. Ben yapmadım senin o arabanı onu. Benim günümü mahvetme.
Daha beter etsin.
Birazdan gelir, hiçbir şey aram. Yani anlatmaya gerek yok.
Kapattın mı?
Ateş düştüğü yeri yakar. Şu an ateş düştü ona. Mami'nin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Arayacak şimdi beni, tekrar tekrar açmayacağım. Yaşar Usta'yı arayacak. Öğrenecek arabasının bizde olduğunu. Lark adam burada. 10 dakika sonra Lark adam burada Mami, izleyin. Selamlar Mami Bey, nasılsınız? Anan ve arabam bizim elimizde, şu an videosunu gönderiyorum. Anneni Enes kaçırmış, arabanı da ben kaçırdım. Anan ve araban sinemalarda. Attığım ses kayıtlarına bak. Şunu atayım. Mami'nin arabası. Mami'nin arabasını ele geçirdik arkadaşlar. Arabasına neler yapacağız? Kendine neler yapacağız? Videonun devamı YouTube sefakınızı kat. Girdin mi kayda? Kapı çalıyor.
Yok lan çalmıyor lan.
Geldi geldi. Şey inşallah bize saldırmaz ha.
Geldi mi?
Kapı açıkmış zaten, geldi.
Kardeşim hoş geldin.
Kapı açıksa kapıyı niye kilitliyorsun?
Arabamı ver. Arabamı ver. Anan öldürür.
Otur. Otur. Sakin.
Benim arabamı ver lan.
Bir video izleteceğim, otur. Arabaya bir şey olmaz.
Yok.
Bak sakin olmaz.
Bana arabaya atmış, arabayla bir üstünü açmışsınız arabayla. Benim anamla senin ne alakan var? Sen benim anamı iki
Ama dövüş.
Ah!
Bak. Bu Arif'i arıyor.
Benim arabamı ver. Alo.
Bağırma.
Arif.
Bekle Arif arayayım.
Arif nerede?
Sakin.
Sefa benim arabamı niye aldın?
Arıyorum.
Bağırma bağırma. Arif'i görüntülü arıyorum bak. Sakin olmazsan arabanı gör. Sakin ol, bir gör, sakin otur. Bir şey yok daha. Piyasada bir şey yok. Anlaşacağız.
Sefa benim arabamı neden alıyorsun kardeşim?
Ama bağırmadan bu video.
Yaşar Usta sana bu arabayı nasıl verdi?
Ben şimdi video çekiyorum. Bağırırsam videoyu yayınlayamam. Dövüşmeyek. Otur anlaşak videoda. Arif kardeşim.
Bu niye kamera çekiyor? Önce onu söyle.
Şu an ekran kaydı açık.
Söyle atayım lan bunu.
Bak bir daha söyle Arif.
Kameraya niye gösteriyorsun? Bana göstereceksin ya.
Şimdi Allah çarpsın atayım bunu, dellendim lan.
Bağırırsan olmaz. Bir arabayı göster dışarıdan.
Atarım lan bu arabayı, bak bak uçurumu görüyor musun?
Arif sen niye gaza geldin kardeşim? Bir sakin olur musun? Bir sakin ol.
Arif and içti.
Neredesin Arif?
Geziyorum ben şimdi, arabadayım.
6 milyar Arif'in parası varmış, sen de ödememişsin. İntikam andı içti bugün.
He, sen niye ödemedin? Sabah benden aldı 5 milyar.
O parayı ver.
Arabamı atayım arabayı.
İntikam yemini içti.
Baba ben arabanın içine ben de gireceğim.
İntikam yemini içti bugün.
Arifciğim sen benimle ne garezin var?
Ne bileyim ben gelirken rollendim sana, öyle oldu. Dellendim şimdi. Sabahtan ben sen tribüne girdim, arabayla beraber.
Ama neden Arifciğim? Ortada bir şey yok. Arabamla neden böyle bir şey yapıyorsun kardeşim?
6 milyar vermemişsin.
Sefa dedi. Sefa bir şeyler anlattı bana. Ben de rollendim.
6 milyar.
Ne anlattı Arif? Ben sana ne yaptım kardeşim?
6 milyar parasını vermeysin.
Bilmiyorum.
Bak arabayı çalıştırıyor. Çalıştırma! Oğlum bak vitese vitese geçer. Sen manuel kullanıyorsun, otomatik bilmiyorsun. Lan Allah korusun bak düşen, dur sakin ol. Oğlum biz niye buna bu görev verdik?
Araba uzak.
Yanlış adam. Enes'e oraya koymam lazım.
Ya.
Dur dur. Babacım.
Ya kardeşim benim arabamla ne garezin var?
Vereceğim. Arif benden haber bekle kardeşim. Sakin oluyor mu?
Kardeş bak sana haber bekliyorum Sefa.
Bak A derim atar ha. At dememe gerek yok. A derim atar. Manyak bu.
Kardeşim ne istiyorsun benden?
Anasını sikeyim haber bekliyorum Sefa.
Tam ne istiyorsun benden?
Arif A dediğim zaman T dememe gerek var mı yani?
Kim arabaya atacağım?
Tamam.
Kim arabaya atacağım?
Tamam de.
Sakin ol Mami, sakin.
Tamam de.
Tamam ne dersek tamam diyor. Ne dersek tamam diyor, atma. Arif çok iyisin.
Atacağım lan.
2 dakikada ikna ettin. Nasıl bir çocuksun?
Arif ben sen dur dur.
Arabaya ben de atlayacağım. Ben de.
Bu niye gülüyor kardeş?
Arabayı söndür.
Ben sana ne yaptım?
Arabayı söndür. Toplantı masasına oturuyoruz Arif.
Dellendim.
Senin de payın var. Otur.
Otur bakayım.
Beni arayın ben arayın.
Tamam hadi.
Sefa tamam da kardeş. Niye böyle bir şey yaptınız? Yaşar Usta sana arabayı niye verdi? Niye benim arabamı aldın? Beni niye bu masaya oturttun?
Beni niye bu masaya oturttun? Ben sana ne
Ben sana ne yaptım?
Baksana kardeş Arif'in haline. Ekran kaydı aldım. Bak. Arif'in sinirliliğine bak. Hani at demeden atası var gibi. Dur müsait değilim şimdi, yengen aradı, bir konuşmaya vereyim, bekle sen. Araban orada, rahat ol. Sakin ol.
He, bir dakika.
İyi canım, Mami'nin arabasını kaçırdım.
Kardeşim.
Video çekiyorum şu anda. O da ağlıyor.
Sefa arabayı ver. Bak arabayı ver. Git yengeyle mi gezeceksin? Ne yapacağız? Benim arabamı verir misin?
Ne oldu, sen ne diyorsun? Videodayım şu an, araba kaçırdım da bir tane. Hı. He. Tamam. Mami o zaman arabasını kurtarırsa gelir. Dur ben söyleyeyim, tamam kapat canım. Diyorum ki isteklerimizi yerine getirsen arabanı vereceğiz. Sen de yengeyle çocukları al, beraber pikniğe gidelim diyor.
He.
Bizimkiler pikniğe gidiyormuş, sizi de davet ediyorlar.
He.
Arabanı ele geçirdik ama yine de pikniğe davet ediyoruz.
Sefa. Sefa gerçekten arabamı niye böyle bir şey yapıyorsun kardeşim? Ne yaptım ben sana?
Arabama köpük sıktın.
Ben yapmadım tek bunu.
Yalan söyleme lan. Sen gaza getirdin.
Seyirciye soruyorum burada. Bütün yapılan pusuların elebaşı kim? %90 elebaşı Mami.
Aha bu. Elimize düştü.
Herkes yorumlara yazın.
Tamam ama kardeşim buna niye bir şey yapmıyorsun?
Mami diyorlar. Bütün videoda Mami'ye pusu, Mami'ye pusu. Videoyu bırak, yolda duruyorum. Arabadayım veya Yaşar Usta'nın dükkandayım veya bir kafedeyim.
He, bana da aynı diyorlar.
Kardeşim Mami'ye niye bir şey yapmıyorsunuz ya? Bize her şeyi yapıyor. Onun içinden geçin diyor. Bugün de bunun vakti. Ha, kredi kartı geçerli falan değil yani, nakit çalışıyoruz.
Sefa benden ne parası istiyorsun? Önce onu söyler misin be?
He kardeşim şöyle dedim ya, benim araba bakıma girdi, 122 milyar köpük sıktınız.
Ne çek koçan bu? Bunun hepsini ben mi ödeyeceğim?
Ha, bağırmazsan ödersin, bağırırsan ödeyemem. Yani bağırarak para ödenmez. Bir insan sinirliyken para mı öder?
Tamam ben paranın hepsini ben ödemek istiyorum. Ben niye ödüyorum ki senin arabanı?
Sen ödeme o zaman, ben Arif'i arayayım.
Tamam arama bir şey söyleyeyim de kardeşim ben niye?
Ama saat videoda millet tartışınca video şey oluyor yani, YouTube tarafından yetkililere seslen buradan, YouTube yetkililerine.
Tamam. Tamam ben sana.
Bu her şeyi ben gönül rızamla yapıyorum. Bu videoda herhangi bir şiddet olayı yoktur de. Bana açıkla yani. Arif ararım yoksa arka taraf.
Hiçbir şekilde tehdit var, hiçbir şey yoktur. Gönül rızamla çekiyorum.
Aynen, teşekkür ederim.
YouTube
Kardeş bir bankaya geçecek de artık nakit çalışıyoruz millet.
Kardeşim tamam da Sefacığım ben tüm mallarımı şu dakikadan itibaren satacağım zaten de.
İban
Sıkıntı değil. Ben sana şu an istediğini de vereceğim. O da önemli değil. Ben artık sıkıldım böyle şeylerden.
Aynen.
Ben spora girecektim. Yemeğimi yedim. Beni aradın. Planlarım vardı. Planlarım bok oldu.
Strese gerek yok. Sporunu bölme.
Aynen.
Pikniğini bölme. Bizle beraber gezmeni bölme. Hesabında 122 bin lira var mı?
Yok.
Şaka yapma. Ver, var mı yok mu? Doğru söyle.
Var kardeş.
Tamam.
Ama benden niye hepsini alıyorsun? Sana onu soruyorum.
Sen öde, Yaşar Usta dedi ki ben de ortak olacağım yeğenim dedi, arabayı verdiğim için dedi sıkıntı yok dedi.
He.
Onunla geri şey yaparsın.
Neye ortak alacağım?
O da sana destek çıkacak ben pusu yaptım diye. 122 bana ver.
O da ortak oluyormuş. Sana verecek geri arabanı bize verdi ya. Parayı ben Mami'ye geri veririm dedi. Biz şaka yapacağız dedik.
He, ver abi.
Hadi bankaya geçelim.
Hadi bankaya gidelim.
Sefa bunlardan niye almıyorsun kardeş? Ben sadece onu merak ediyorum.
Sen bizi kandırdın oğlum, adamın Mercedes'ine köpük sıktırdın.
Onlara da beraber bir şey yaparız. Bana da onlarla beraber bir şey yapıyorsunuz zaten. Herkes birbirine yapıyor. Bugün patırdamaya gerek yok.
Oğlum benim orgumu kırdınız, hoparlörümü kırdınız.
Ya Arif'in psikolojisi iyi değil. Tek sorun o. Ben bile
Ben 122 milyar sana ödedikten sonra benim burada karım ne kardeşim?
karın yok. Arif'in psikolojisi iyi değil. Ben de korkuyorum araban gider diye.
He, hiç iyi değil.
Araban gitse ben sana bu sefer araba ödemek zorunda kalacağım. Bir an önce gitmemiz lazım bankaya.
Hadi. Hadi oturma oturma gel.
Hani ben arabanı ödemem demiyorum bak, Arif aşağı atarsa ben ödemek zorunda kalacağım.
Yürü.
Biz kardeşiz, biz kötü bir insan değiliz. Biz birbirimize karşı niye böyle şeyler yapıyoruz?
Yürü. Aynen hiç yapmayın evet.
122 bin lira benden önemli mi kardeşim?
Benim önce arabamı getir kardeşim. Ben o 122 milyarını vereceğim.
Tamam arıyorum. Arif de bankanın oraya geçsin. Hangi banka?
Tamam. Akbank.
Konum atacağız. Ha, bankaya gidiyoruz.
Tamam. Benim 122 bin liramı ver kardeşim. Ay, benim arabamı ver kardeşim. 122 bin liranı vereceğim. Tamam.
Kafa yandı.
Bunun kafası yandı.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Hadi git.
Bankaya doğru gelelim de.
Hadi.
Planlar tıkır tıkır işte, kafası yandı mami. Bura ne? Banka mı?
He.
Burada çekebiliyor musun?
Oğlum otele geldik lan.
Otelin içinde banka mı var?
He.
Akbank sol taraf.
Banka değil mi? Normal banka.
He.
Güvenlik evi.
Parayı nakit isterim bak.
Arabam nerede söyle yerini.
Parayı nakit olarak veriyorsun. Arabanı alıyorsun, okey.
Arabam nerede söyle.
Ararım Arif'i, o arabayı bak attırırım uçurumdan.
Arıyorum dur.
5 milyonluk araban var, 1 milyona düşer değeri. Ağır hasarlı olur.
Ben mal, mülk hiçbir şey almayacağım ya.
Arayayım mı?
Hemen bankaya giriyorsun. 122 bin TL nakit. Paraları kontrol ediyorum ve sayıyorum.
Tamam.
Okey. Sayarım.
Az ha.
İban işi niye yok?
He.
Sahtekarlık dönüyor usta. Nakit çalışıyoruz bundan sonra.
Bizim Mami zaten sahtekardı.
Çektin mi?
Enes orkestran gene mi parçalansın kardeşim?
Yok kardeşim.
Ne kadar çektin?
Alo Arif. Arif kardeş kes boş ver.
Ya sus Arif.
Ya boş boş konuşuyor bu ya.
Tamam Arif.
Bakalım paraya.
Kardeşim 122 milyar.
Yalan söyleme lan. Sayarım.
Saya.
Ver ama onu şunu ben sayayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 parça.
Tamam.
Şunlar 20'lik mi? 20, 40, 60, 80, 100,
6 kere 2 12 20 40 60. O kardeşim giderse gitsen ya.
122 doğru söylüyor. Arkadaşlar paralar burada. Parayı saymak istiyorum ya. Her zaman Mami benden para alamıyor. Şu paraları bir sayak bakalım Enes.
Tamam.
Yarısını sen say.
Ama Sema ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben de sana çok ağır bir şey yaparsam ya bu işler burada son bulur ya da bu işler burada son bulmaz, daha kötüleriyle karşılaşırsın. Ben sana söylüyorum. Bu arada malımı, mülkümü, her şeyimi satacağım. Bakalım ne yapacaksın bana. Yani arabamla Yaşar Ustagil'in yaptığı da çok büyük ayıp.
41 tane bende var.
Ya hayır, benim arabamı ben oraya garaja koymuşum arkadaş.
Bir dakika sus, kafamız karışıyor, para sayıyor.
Ben.
Bu arada para için teşekkür ederim kardeşim. Biraz da seninle oyun oynamak istiyorum.
Evet.
Araban sonuçta 5 milyon 6 milyonluk araba. 100 bin lirayla 122 bin lirayla ödeşilecek bir durum yok.
Kurtulacağın
Yok param kardeş.
Videodan ayrılmayın, birazdan.
Ne? Seni şikayet edeceğim.
Polis arayıp seni şikayet edeceğim.
Ara.
Benim arabama el koydu.
Şimdi ara lan. Ara.
Kaburgacı Yaşar'ın oradan arabamı aldılar gittiler. Benim hiçbir şekilde bununla alakalı bir şeyim yoktur.
Tamam.
Ben seni şikayet edeceğim.
Ara.
Ben de sana ederim, video kayıtları var. Bütün arabalarıma, evlerime yaptığın her şeyi şikayet ederim o zaman.
He.
10 tane dosya açılır hakkında.
Ara.
Onlar zaman aşımına uğradı.
Yok daha kaç sene? 5 sene olmadı ki yaptığım pusulara.
5 senede siliniyor.
Sefa ver arabamı kardeş.
Sus lan ağlama.
Ne olur bak. Bak bu yap.
Sefa gene ağlamaya başladı bak bu.
Tamam vereceğim. Gidelim bir sakin bir yerde biraz konuşalım.
Kardeşim arabamı getirir misin? Bak parayı da aldın. Benim arabamı getirir misin Sefacığım? Bak araba hala buraya gelmemiş. Akbank'ın önüne gelecek dedin, gelmedi. Bak buraya gelecek dedim. Bak arabam gelmemiş. Getirir misin arabamı?
Tamam.
Ya tamamını.
Arif arıyor.
Çekme. Ben çekim yapılmasını istemiyorum. Ben bu videonun yayınlanmasını istemiyorum.
Yok ama şöyle bir durum var. Daha ilk başta
İstemiyorum. Şahsi görevim değil mi benim? Ben şahsi isteğim değil mi?
tam da ilk başta istedin tamam dedin ama izin verdin. Şimdi videoyu böyle.
Tamam şimdi vermiyorum şey.
O zaman araba gelmez Arif zaten psikopat.
Ama getirmemişsin. Ben onun için izin vermiyorum zaten.
Tamam Arif'i arıyorum o zaman getirsin.
Ben kaburgacı Yaşar Usta'yı arayayım hele.
Sakin ol tamam mı? Tamam ara. Ya ara yani yapacak bir şey yok. Arif'in özel istekleri var. Seyircinin özel istekleri var. Enes getirmeye gitti. Son bir şeyler daha yapacağız sana.
Alo.
Verdik.
Usta ne yapıyorsun? Ustam
Hoparlöre verir misin? Video
şimdi sen bu seferle bana benim arabamı vermişsin ustam.
Ben
Evet usta sen vermişsin. Arabamın ağzına sıçmışlar ustam. Araba 5 milyonluk 6 milyonluk araba mahvolmuş ustam.
mi vermişim arabaya ne yapmışlar?
Evet ustam.
Söyle hele.
Ustam şu an senin çiftliğindeyim. Sabahtan beri arabayı getireceğim dediler. Benden 122 milyar para aldılar usta. Verdim parayı da. Benim arabamı getirin dedim. Sabahtan beri daha benim arabamı getirecekler. Arabayı getirmediler usta. Usta çiftliğe gelir misin?
yaklaş. Ver bir dakika.
Yeğenim dün yediğin hurmalar yavrum şimdi cırmalar.
Bir daha söyle ustam, duyamadık. Sakin ol.
Dün yediğin hurmalar yavrum şimdi cırmalar.
Anlaşıldı ustam, teşekkür ederim.
Ustacığım bak.
Arabasına bu arada bir şey yapmadık ustam.
Usta ben sana malımı emanet ettim ustam. Benim niye malımı verdin?
Ha bak ben sana bunu yaptım. Sefa'ya da yapacağım bir gün bak sana söyleyeyim.
Canın sağ olsun ustam. Ama Mami'den son bir isteğimiz var. Gelip izleyebilirsin sen de, çiftlikteyiz.
Ne isteğin var Sefa? Ne isteği çıktı şimdi?
Sefa bir dakika orada dur.
Seyirciler yoruma yazmış.
Bak senin yaptığın hiç hoş değil. Sen bana ne dedin? Sadece arabayı ver dedin değil mi?
He, vereyim mi arabayı ustam?
Arabayı verdim. Verdim değil mi?
Tamam o zaman veriyorum ustam. Araba arıyorum Arif'i. Ha veriyorum tamam ustam.
Tamam ver kardeş.
Arabayı ver.
Bak.
Başka da bir şey yapma. Ben geliyorum.
Evet usta ben arabamı istiyorum ya. Ben bir 122 milyar para aldı usta benden ya.
Geliyor mu dedi.
122 milyar.
Evet ha.
Ustam hallettik ustam. Geliyor musun sen çiftliğe?
Ben geliyorum hadi.
Tamam gel, gözünün önünde arabayı teslim edeceğiz ustam, hadi bekliyoruz.
Tamam geliyorum hadi görüşürüz.
Yaşar Usta gelmeden sana biz o son şeyleri yapmazsak arabanı teslim etmem, çeker buradan giderim.
Evet kardeş.
Geç şuraya. O kadar yorum yazmışlar. Mami'yi boyayın, kafasına yumurta atın. Kömür tozu, mömür tozu.
Kömür tozu dökün.
Geç kardeşim. Son ya bak Yaşar Usta gelirse ben buradan kaçarım.
Geç otur.
Araban gider.
He.
Kaçar giderim şu an.
Arabada.
Sefa niye benden ikide bir bir istekte bulunuyorsun kardeş? Ben ne yaptım sana?
Seyirciye sor.
Geçer misin? Yaşar Usta gelmeden arabanı teslim edeceğim. Söz.
Geç lan.
Aa, arıyorum Arif'i de.
Ne yapacaksın kardeş söyler misin?
Seni biraz hafiften kirleteceğiz. Omoyla da temizlenirsin. Kirlenmek güzeldir.
Kardeş bunu çıkartabilir miyim?
Çıkarabilirsin. Geç kardeşim. Çabuk ama Yaşar Usta geliyorum dedi. Adama arabayı.
Eğer Sefa bak.
Sefa atayım mı Sefa?
Baba atma, sakin ol dur.
Atayım mı?
Parayı aldık Arif.
Aldın mı parayı?
Patron olacaksın.
Arif ama kardeşim şu dakikadan sonra arkadaşlık ve kardeşlik ilişkimiz askıya alındı. Ben söyleyeyim sana kardeşim.
Çabuk geç, Yaşar Usta geliyor.
Ne?
Kardeşim.
Koyayım atayım dur.
Atma dur atma, sakin ol da. Yaşar Usta'nın çiftliğine doğru çok yavaş bir şekilde arabaya zarar vermeden gelebilirsin. Tüm her şeyi kabul etti. Yaşar Usta gelmeden burayı terk etmemiz lazım arabasını verip. Çünkü Yaşar Usta sinirlendi finalde. Yeter dedi artık dedi. Yaşar Usta gelmeden bunu boyayacağız şimdi. İzle bak, açık kalsın, sen de izle.
Sefa beni niye boyuyorsun? Kirleteceğim dedin kardeş.
Arif.
Ben ha geliyorum o zaman ufak ufak.
Tamam yavaş ki arabaya atma ha, dikkat et.
Fıncıtacağım.
Bana da Enes yaptılar.
Dur Arif de görsün. Şöyle gel de biraz. Ha, Arif de görsün, tamam.
Sakalını da boya, sakalını da boya.
Tamam hallediyoruz. Ha bu arada
Kardeş bunlar yumurta fıncıtacağım diyor. Bak bir yerime çarpar.
yumurta fıncıtma da.
Ben bak.
Bunları gönül rızayla yapıyor mu? Araba için değil, kardeşlik için yapıyorsun değil mi bu video?
Yok.
Öyle demen lazım. Bu videodaki her şeyi araba için değil, kardeşlik için.
Kardeşlik için yapıyorum.
Heh. Evet, tüm seyircilerimiz için Mami hemen marmelat sizlerle.
Otur lan. Evet, yavaş yavaş.
Oh, atma Enes. Hah.
Sefa.
İyi misin?
Dostum al al dostum. Al.
Oo, kömürü dök, kömürü. Kömürü dök.
Kafasına şunu koyayım ya.
Sefa gözüm.
Kömürü dök.
Abi.
Atma yok, kömür.
Enes acıyor.
Kömür, atma yok. Ha. Enes yeter Enes.
Enes.
Nefes alamıyor, yeter.
Sus lan, benim orgumu nasıl kırdı?
Enes.
Bekle. Bak şimdi bak, iyi izle.
Geçmiş olsun.
Enes.
Acı bırakıyorum havada ha.
Enes. Ayıp senin yaptığın kardeş. Ah! Elime ne attın? Lan acıyor.
Sus lan.
Kardeşim, arabana tekrardan kavuştun. Görev başarılı. Tebrik ediyorum Mami seni.
Yaptığın çok büyük ayıp kardeş.
Gel gel. Yaşar Usta geldi. Yaşar Usta kaldı. Kaç kaç.
Sefa.
Mami Enes kaç, Enes gel.
Sefa gözüm görmüyor.
Enes yapma Enes. Atma Enes, atma hiç yok.
Tamam hadi.
Enes.
Atma hiç yok dedik. Enes hiç oluyor video, dur. Arabayı al gel. Arabayı al gel. Yaşar Usta geldi, dur dur. Enes kaçak kaçak biz.
Dur, tamam. Aha bunu dökek kaçak.
Enes kaçak. Kulağına soktun Enes. Sen nasıl bir insansın ya?
Bir de.
Eğer ben şeref haysiyet sözü seni ağlatmazsam ben adam değilim.
Kur'an çarpsın.
Siz insan değilsiniz oğlum ya. Bana böyle dediniz mi?
Ama arabaya bir şey yapmadı usta.
Tam.
Gözümü sileyim, gözümü!
Yok.
Bezlerin.
Bunlar ne lan, yumurta? Bu ne lan? Kömür mü bu?
He.
Gözümü sileyim.
Hortum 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 hortumu aç.
Arkadaşlar efsane bir videoydu.
Hortumu. Bunu aç.
Yaşar Usta ve Mami'yi baş başa bırakıyoruz.
Bunu aç.
Ekranda boy olmuş kamera.
Lan oğlum o değil lan.
Gidiyor. Arif de arabayı getir. Sen buradasın Berkay. Çünkü ortalık karışabilir.
Hortumu aç.
Bize bir şey olmadan tüyelim. Sevgiler ustam, teşekkür ediyorum. Ufak bir işim çıktı ustam.
Bir dakika bekle. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika bir şey konuşacağım. Bir dakika.
Geliyorum. Sen Mami ile konuş ustam.
Vallahi bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Şu adam bu hale düşürmüşsünüz. Yazıklar olsun. Bir dakika gelsene. Usta. Usta. Gözükmüyor.
Ustam kusura bakma ustam, kaçmak zorundayım ustam.
Elini tut da yüzümü yıkayayım usta.
Ya buraya gelen. Bunu niye yaptın?
Ne niye yap? Hele bir sor niye yap?
Bunu niye yaptın?
Hak ettin çünkü.
Ben hak ettim.
Vallahi ettin. Ettin. Ama ben bu hale düşeceğini bilseydim yapmazdım.
Ben bunların acısını çıkaramazsam.
Dur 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 dur. Gene bak insanlık gene bende kaldı bak. Bak.
Dur. Dur. Usta dur. Usta şuna bak şuna.
Lan Mami. Vallahi var ya. <laughs> Yemin ederim seni bu kadar rezil edeceklerini bilmiyordum.
Sen.
<laughs> Yani hoşuma gitmedi desem yalan. Gitti.
Arkadaşlar mecbur kaçmak zorunda kaldım. Yaşar Usta Mami'yi yıkıyor. Yani ne olur ne olmaz.
Şunları kapatsana öbür şunları.
Yani her an her şey olabilir. Yaşar Usta da bana kızabilir veya saldırabilir. Yaşar Usta'ya da söz verdik. Ne olur ne olmaz diye şimdi. Şuradan görüntü alabilir miyim? Aynen. Evet, Mami'yi yıkıyor Yaşar Usta. Enes gel Enes. Araba geliyor ustam, seni seviyorum. Teşekkürler. Efsane bir videoydu. Bu tarz videoların devamı için like atın. 200 bin like'da Mami'nin evini kaçırıyoruz.
Benim kafama niye vurdun?
Sen çok saldırıyordun videoda. Bir şey deme, vurma.
Ben bir şey vurmayacağım da.
Sen Mami'ye çok saldırdın, acıdım.
Ama hak etti değil mi? İyi oldu değil mi?
Efsane bir pusuydu.
İyi oldu.
Enes'e ve Arif'e teşekkür ediyorum. Yaşar Usta'ya da teşekkürler. Şuradan kanala abone olun.
İyi oldu.
200 bin like atarsanız pusuların devamı gelecek, sevgiler.